Teknoloji İmam Hatip'te bir günümüz nasıl geçiyor gelin beraber bakalım. Sabahları ne kadar zor olsa da arkadaşım nazikçe dürtmesiyle güne gülümseyerek başlıyorum. Ayrıntılı kişisel bakımımı yapıp sabah namazını kılmış olmanın haklı gururuyla güne başlıyorum. Kahvaltıdan sonra derse geç kalmamak için uçarken yakalanıyorum. Derse bugün de geç kalıyorum ama işte hayat böyle, en yakın olan en geç kalandır. Sonra telefonlarla vedalaşma vakti geliyor. İlk olarak yazılım laboratuvarı, kimya ve diğer dersler derken öğlen arası geliyor. Öğle yemeği için yemekhaneye giderken ufak çaplı bir izdiham yaşanıyor. Sağ olsun arkadaşlarım bana öncelik tanıyor. Yemeğimin ardından öğle namazını kılıp elektrikli araba takımımızı ziyaret ediyorum. Biraz sohbetten sonra diğer Teknofest takımlarına da motivasyon konuşması yapıyorum. 3 boyutlu yazıcıdan çıktı alıp roket takımımıza fikir veriyorum. Bu kadar sohbet muhabbet yeter, Muhammed Hoca bizi bekler diyerek sosyal medya odamıza geçiyoruz. Öğleden sonraki derslerimizi de bitirdikten sonra tam da karnım acıkıyorken burnuma güzel kokular geliyor. Kokuyu takip edip lokasyona ulaşıyorum. Davet beklemeden hemen masaya oturuyorum. Arkadaşlarım çok yiyip rahatsız olmasın diye en çok ben yiyorum. Edep sen ne güzel şeysin. Bu yediklerimizi eritmek lazım deyip maç yapmaya okulumuzun spor salonuna iniyorum. Çok şükür bugün de sporumuzu yaptığımıza göre sağlıklı ve fit durumumuzu koruyoruz. Akşam yemeğini yiyip biraz da dinlendikten sonra etüde geçiyorum. 2 saatlik çalışma yapıp ara öğünün ardından derbi için sosyal alana geçiyorum. Derbideki heyecanlı dakikaların ardından sakince tartışıyoruz ve yatsı namazında huzuru buluyorum. Yat saatinde telefonumu teslim edip kafamı sakince yastığa koyuyorum ki arkadaşlarım beni kaldırıyor ve gece daha yeni başlıyor.